Evet arkadaşlar, e, aracımız e, akü boşaltıyor. E, bunu da e, yeni öğrendim. E, dün işten e, kontağa bastığımda iş yerinde maalesef e, akünün boşalttığını gördük. E, bunu da neden kaynaklanıyor? Yeni bir multimedya takmıştık arkadaşlar. E, multimedyayı e, kontağa bağlamamız gerekiyordu. Biz düz yaptık. Bu yüzden e, akü kaçırmaya başladı. Bunu düzelt, düzeltmeye elektrikçiye gidiyoruz sizlerle birlikte. Hem bu sorunu da sizlere anlatayım diye bir video çektim. Şimdi elektrikçiye gidiyoruz arkadaşlar. Multimedya burada görmüş olduğunuz gibi. Bir deneyelim. Sabah binmiştim ama bakalım basacak mı arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi akü yine bitmiş. Multimedya sağ olsun akümüzü sömürmüş arkadaşlar. Bunu elektrikçi yapacak. Şimdi e, elektrikçiye doğru gidiyoruz. Ha bu arada aracı da vurdurarak çalıştıracağız. Allah'tan bizim burası yokuş aşağı. Şöyle vurdurarak çalıştıralım arkadaşlar. Bir saniye. Hı. Evet, hız var. Hızlan biraz da. Şurada vurduralım. Ve çalıştı. Evet, bu bunu yapmak zararlı arkadaşlar. Yapmayın sakın. Zorda kalmadıkça. Çünkü beynine zarar veriyorsunuz. Tempra beyinli bir araç. Bunu sakın yapmayın. Evet arkadaşlar, elektrikçiye geldik. Şu an arkadaş elinde iş var. Birazdan bakacak. Sorunun ne olduğunu beraber çözeceğiz inşallah.
Teyp.
Teypten mi? Zere.
Hı, bu akü daha yeni.
Hmm.
iki bin on dokuzun aküsü.
Anladım. Şeyse senden alıp geçelim diyecektim. Ya bu fiyat uygunmuş. Ben o kadar uygun sattığını bilmiyordum ben. Ben.
Biz uygun satıyoruz. Ne kurtarırsa.
Evet. Arkadaşlar dün e, elektrikçi e, bakım yapmıştı. Malum aracımız e, aküyü bitiriyordu. Ve bunu multimedyadan olduğunu e, düşündük. Akım çekiyordu multimedya. E, bugün sabah tekrar çalıştıracağız bakalım. E, akümüz bitmiş mi? Tekrar bir bakalım şöyle.
Evet arkadaşlar, akümüz bitmemiş. E, meğerse multimedya e, akümüzü bitiriyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Şu an görüyorsunuz aküde elektrik, şeyde multimedyada elektrik yok. Ancak e, kontağı aç, açarsak, e, kontağı açtık arkadaşlar. Bakalım gelecek mi? Ve evet geldi. Kontağa bağladık arkadaşlar bunu. E, kontağa bağladığımız için artık şeyi somurmuyor yani, e, akümüzü bitirmiyor. Siz de başınıza bu şekilde bir şey gelirse multimedya bağlatırsanız mutlaka multimedyanın elektriğini e, kontağa bağlatın arkadaşlar. Aksi takdirde e, e, akünüz bitecektir. E, görmüş olduğunuz gibi şey faaliyette. Ya bu sorunu da öğrenmiş olduk. Çünkü işe gidiyordum. E, akü bitiyordu hep. Dedim ya ne bitiriyor ne bitiriyor, bulamadım. Ve sonra bunu multimedya olduğunu keşfettik. Multimedya akümüzü bitiriyormuş ve şu an bitirmesine biz de izin vermedik. Yani bunu bağlatan arkadaşlar, tekrar söylüyorum, kontağa bağlatsınlar arkadaşlar. Multimedya güzel, kullanıyoruz. Soran arkadaşlar olmuş. Multimedyayı gerçekten güzel arkadaşlar. Piranha'nın Tempra bir aracımıza bağlattık. Ee, gerçekten şey uyumlu. Yani uyum sağladı. Ee, gayet güzel arkadaşlar. Ben memnunum. Alan arkadaşlar da kullanırsa memnun kalır. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.